Merhaba ve bu eğitime hoş geldiniz. D5 Render'daki tüm çim araçlarını göstereceğiz ve bu araçları kullanarak gerçekçi çim nasıl oluşturulacağını anlatacağız. Gerçekçi ve organik bitki oluşturmak için prosedürel dağıtım aracı sağlar. D5 Varlık Kütüphanesi'nde yaklaşık 30 çim şablonu hazırladık. Sadece tercih ettiğiniz şablonu seçin ve modeli veya malzemesini seçerek bir dağıtım alanı oluşturun. Şablon otomatik olarak yüzeye uygulanacak ve dağıtım alanı görüntünün renk bölümlerine göre bölünecektir. Şablondaki herhangi bir çimi D5 Varlık Kütüphanesi'nden istediğiniz türle değiştirebilirsiniz. Ayrıca belirli bir çim türünün görünme olasılığını artırarak daha yoğun görünmesini sağlayabilirsiniz. Bir adım daha ileri gitmek isterseniz, bölüm görüntüsünü değiştirebilir ve UV haritalamasını ayarlayabilirsiniz. Bu da çim desenini değiştirecektir. Farklı şablonları birleştirerek daha doğal görünümlü bir çim alanı oluşturmak için yararlı bir öneri. D5, yüzeyi bitki örtüsüyle hızlı bir şekilde kaplamanızı sağlayan çeşitli çim malzemeleri sunar. Çim rengini daha koyu bir yeşile değiştirebilirsiniz. Yüksekliği ayarlayın. İstenilen görünümü elde etmek için kesim, yoğunluk ve diğer ayarları yapın. Sonraki adımda D5 Varlık Kütüphanesi'nden bazı çim modellerini seçin ve fırça aracını etkinleştirin. Çimi boyarken tekrarları ortadan kaldırmak için fırça çapını, yoğunluğunu, boyutunu ve rastgele boyutu ayarlayın. Bu çim araçları için eğitimimizi tamamlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.